S iki G ve Galacticos karşı karşıya geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Savunmada Galacticos var. Hücumda S iki G olacak ve bir hatta iki tane Şerif'le bu hücumu geçirecek S iki G.
Yerleştiler bu arada İpot. Hemen kutuların üzerinde pozisyon almıştı. Garajdan çıkmaya çalışan orada üç hatta dört oyuncu birlikteler İpot. İlk kontakta çok başarılı. Direkt Ras'ı yakaladı. Kendisinin canı yarıya düşmesine rağmen rahat bir şekilde geriye doğru çekilecekler. Oraya bırakılan isim Five Star. Ama orayı bırakmayan takım da S iki G.
Rizzi drone'u duruyor. Rast düşse bile bu hücumu e, site'a taşıyabilme imkanı bulabilirler e, bu drone sayesinde ama işleri gerçekten güç e, şu aşamada Five Star'ı temizleyemezlerse Five Star sarıda kalmaya devam etti ve şu anda Genovice'dan gelen bir başka skoru daha izliyoruz.
Wow.
Harika iş çıkardı tabanca roundunda Genovice ve bu iki kill roundu kazandırmak anlamında şu an yeterli duruyor.
Sadece Reezy ile birlikte Riaz kaldılar. Önce bir orb kulesini aldıktan sonra ilerlemeye çalışacaklar. Five Star sarının arkasında hala hayatta ve bu arada Genovice çıkan ilk oyuncuyu Riaz rahat bir şekilde yakalıyor. Reezy'den sadece bir kill'lik bir cevap var ve dört oyuncusu hayatta kazanıyor Team Galacticos. İyi bir başlangıç oldu onlar için. Garajdan çıkmak istediler. S iki G biraz kalabalık çıkmak istediler ama sarıyla oyalanırken işte buraya kadar sızmışlardı. Genovice'dan bu arada perdenin de arkasında bir tane daha kill çıkıyor. İyi bir performans, iyi bir pistol roundu diyebiliriz Team Galacticos için. Bakalım üzerine ne kadar koyabilecekler. Hemen Marshall geldi Ipot'tan.
Ipot Marshall oynamayı seviyor. Ee, ve iki Rifle, aynı zamanda Five Star'da da bir tane Şerif. Yani e, bonus safhasında ellerinde üç tane rifle olabilir e, Galacticos oyuncularının. Bu şekilde kurgulandı bu satın alım ve Glove. Orb'a oturuyor. Orb'u aldı. Rahatlıkla herhangi bir karşı hamle yok şimdilik. Yine e, takım halinde beş kişi A'ya doğru ilerlediğini görebiliyoruz S iki G'nin ve sessiz sedasız gidiyorlar. Drone'u o kadar kötü zamanda attı ki bozması lazım.
Du.
Arkasında önünde oyuncular var. Bir tane vurdu en azından Glove.
Hemen Destructive bu arada yardımda. Nest tarafına çıkan oyuncular var. Destructive iki tanesini birden yakalamış. Şimdi tekrar piklemeye çalışacak Nano sürüyle birlikte oradan çıkmak zorunda kalan bir Paura vardı. Onu da düşürüyorlar ve Destructive yavaş yavaş dördüncü killine giderken yine Team Galacticos dört oyuncusu hayatta roundu tamamladı. Bir sürpriz yaşayabilirlerdi bir drone zamanlamasında. Ee, evet, Glow'u zaten kaybetmişlerdi ama daha da fazlası gelebilirdi S iki G için. Temiz bir round olarak kayda geçiyor.
Yani e, skorları da Viper aldı ve Viper ultisinin erken gelebilme ihtimalini arttırmış oldu bu durum. E, sevindirici. Tabii ki e, bu skorların genel itibariyle Viper'a gitmesi. Destructive'in son skorunu da görüyoruz. E, Şu an elde iki rifle var. O five star rifle almayı tercih etmedi. O Şerif'le devam edecek ve Ipot Marshall'da biraz sürpriz yakalayabilme niyetinde oyunu A'da kurgulayacak S iki G.
Burada da yakın olan iki tane oyuncu görebiliyoruz. Açılı Destructive ama çok yakında Ras ve oldukça rahat.
Aa, istiyor.
Destructive bir adım daha attığında bu fight'ı kazanması çok zordu.
Glove. Arkadaşı düşerken yapabileceği hiçbir şey yok. Orb aldıktan sonra o da geri çekiliyor. Bu arada drone da geldi. Yakında kimse olmadığını biliyorlar. Şu anda S iki G rahat bir giriş olacak. A site'a bir post plant senaryosu izleyeceğiz gibi. Zaten silah olarak bayağı bir dezavantajlı durumda. Bu arada nano sürü geldi.
Sarmal bomba.
Pozisyonu bozdu. Plant'i alamadılar şimdilik. Eğer üzerine bir tane kill ekleyebilirse round biraz karışabilir. Tekrar deneyecekler. Müsait bir pozisyonda Lurs yukarıdan gelen oyuncuları yakalayabilecek mi? Glove ilk kill'i çıkarttı ama aşağıda Power ile birlikte Ras'tan müthiş cevap geliyor.
Baron'un skoru önemliydi.
Uuu.
Five Star harika vurdu. Bir de ardından Ras'a döndü.
Ya iki tane.
Mükemmel vuruşlar bunlar ama Rizi takas aldı. Hala avantaj. Şu aşamada S iki G'de İpot girdi içeriye, yanlışlıkla mı bilerek mi bilmiyorum ama Paro'yu düşürdü ve bire bire getirdi. Yerden bir tane rifle buldu.
Oh, iPod.
Bununla birlikte Galacticos'un bonusu kazanmasını sağladı. İpot'tan mükemmel clutch. Five Star'dan harika headshotlar ve bu üst üste üçüncü round.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Müthiş bir round performansı Galacticos için, birden patladılar.
Ya gerçekten muazzam bir iş. İçeride gel, yani entry'yi de verdikten sonra pek açıkçası round için şans tanımıyordum ama iPod işte smoke atıyor, arkasındaki oyuncuyu yakalıyor. Oradan çıkışta biraz kafalar karıştı. Bundan önce Destructive'i izlemiştik. Şimdi iPod. dört kill'de iki tane oyuncusu var Team Galacticos'un. dörder kill'de üç roundu geride bıraktık. Ve şimdi A tarafında herhangi bir savunma oyuncusu yok Team Galacticos adına.
Alarm botu kuruluyor.
Mid tarafında biraz şöyle bir boiler'da iki tane oyuncu kendisini göstermişti. Ras tüp üzerinde oynuyor. Bu arada bir açı yakalayabilirdi. Glove'u da düşürebilirdi ama çok fazla hasar aldı. O da geriye doğru çekilecek. Tekrar A'ya oyunu kurma niyeti var S iki G'nin. Artık hata yapma lüksleri de çok fazla kalmadı. Dikkatli bir şekilde girmeleri lazım. İçeride yine onları bekleyecek iki tane isim. Bir tane Glove ve Destructive. Yani Destructive'in zehiri biraz yine plant'te sıkıntı yaratacak mı? İşte şimdi okunu hazırlıyorlardı. Yalnız yukarı alacaklardı. Five Star zorladı zorladı düşürdü. Spike sanırım o civarda. Backside'deki oyuncuyu zorlayacak. Yakını bulabilir mi? Yakından daha iyisini, hatta iki oyuncuyu birden buldu.
Oh! Harika vuruşlar bunlar.
Aman Allah'ım, üç.
Glow yok ediyor şu anda. Bu müthiş bir performans devamı. Üçüncü roundun ardından dördüncü roundda da mükemmel bir savaş performansı görüyoruz Galacticos'tan. Gerçekten e, çok iyi e, vuruşlar. İki rounddur gözlerimizi şenlendiriyor. S iki G'nin ise e, işini bayağı bir zorlaştırıyor e, bu durum. Glove aynı yerden geldi. Five Star'ın olduğu yerde e, bu performansı yaptı. Five Star'da Şerif'le orada iki vurmuştu aynı pozisyonda.
Ya, çok iyiydi.
Ve şimdi e, satın alım gerçekleşmeyecek. Tek bir rifle çık çıkmaz muhtemelen.
Lurs sattı ama bir Guardian belki e, Rees'i tercih edebilir. Bütün yetenekleri duruyor çünkü. E, bir yandan da iki Sova'nın ultisinin hazır olduğunu belirtelim. Destructive'in ultisi sonraki round gelmek üzere. Yine Sage ultisi gelmek üzere. Rasa'da bir tane orb aldırmaya çalışacaklar. Bunu da B'den aldırmak istiyorlar.
Oo. Bu arada yakına yerleştirdiler yine İpot'u. Biraz daha farklı bir pozisyonda. Ee, açıyı görebilecekler mi? Kapıdan çıkmaya çalışıyorlar bu arada. İki tane oyuncu orada. Drone tespit edecek mi? Hayır. Drone kırıldı ama oraya dikkat ediyordu Ras. Dikkat etmesi yetmiyor çünkü İpot gerçeği var.
Bu nedir?
üç kill birden iki tane garaj içi bir de döndü. Arkadaki oyuncuyu yakaladı. Lurz'un aldığı trade ne kadar kıymetli emin değilim ama Genovice tarafından da hızlı bir şekilde yakalanıyor ve beş, özür dilerim, dört sıfıra, beş sıfıra geliyoruz. Glove son kill çıkartan isim ve S iki G. Çok yavaş başladılar. Bir türlü giremediler haritaya. Yani çözümü nerede bulacaklar, nasıl bir oyunu izleyeceğiz bilmiyorum ama belli ki ilk başlardaki o toplu A oyunlarını istediğini alamadılar ve işte İpot. Üçüncüsü biraz fazlaydı. Üçüncü kill.
Yani e, İpot mükemmel <laughs> başlıyor ama e, bu şekilde ne kadar devam edecek merak ediyorum. E, bütün oyuncular sahneye teker teker çıkıyorlar.
Çekilin yolumdan.
Bakalım böyle devam edebilecek mi Galacticos? beş sıfır yaptı başlangıcı rakibinin seçtiği haritada. Ve Ras ultiyle e, denemelerde bulunacak. Şerif var bunun dışında. Ultisi eğer devre dışı kalırsa drone e, arkadaşları tarafından kırılacaktır. Riens e, drone'u kıran isim oldu. Dediğim gibi Sova ultisi var. Ya orada Glove ultiyi çıkarsa elinden mesela çok farklı şeylerden <laughs> bahsediyor olabilirdik.
Hala girmediler Power'a. Şimdi bir duvarla birlikte giriş tarafını kapattı. Ras'a paslamış oldu. Oradan geçecek oyuncular. Ras'ı geçmeleri lazım. Plant'i sonunda aldılar. Bu arada gelen bir Sova ultisi etkili olacak mı? Ras five star'ı yakalamış. Ras'ı mükemmel yerleştirdiler.
Oo!
İki tane kill çıkarttı.
Tekrar dash var.
Ve şimdi artık yukarıdan gelmeye çalışacaklar da biliyorlar ama.
Ya Ross'un killleri olağanüstü olmalı. Yine denemelerde bulunuyor. Bir başka kill daha Ras'tan.
Oo.
Bu sefer devrede bir Galacticos oyuncusu yok. Bir S iki G oyuncusu var. Ve şimdi Riens'le Power'da bitiriyorlar roundu. Sadece Ras'ı kaybettiler ama Ras yapacağını fazlasıyla yaptı zaten. Operatörü de aldılar Ras için. Ee, beş bir ultili Ras roundu bitiriyor.
Buyur.
Çok önemli e, fightlar, çatışmalar kazandı. Ve S iki G'nin ilk roundu da bu şekilde geldi. Yani e, S iki G'de biraz şaşkın başladı e, olanlara bakılırsa.
Evet.
Ama bu roundla birlikte şimdi bir seri yakalamaya çalışacaklar. Savunma ekibi Sova ultisini harcıyor. E, bu roundda Tecridi değerlendirmek isteyebilir S iki G. Riens'e orb aldırabilirlerse ve e, şimdi İpot da operatörle geldi. Oradaki taret İpot'un yerini açığa çıkarmış oldu ve operatörün nerede olduğunu anlıyor S iki G.
Dönüyorlar.
Alarm botu kuruluyor.
Uzak bir rotasyon attı bu arada. B'ye kadar geri dönecek. Tek başına savunmaya çalışacak Glove ve ya S iki G, ya Galacticos da çok doğru bir karar vermiş oldu B'yi kalabalıklaştırarak. Çünkü S iki G'de artık toplu bir şekilde B gelecek. Sadece Killjoy, Rienzi A tarafına bırakılmış. Mid'den ve A'dan çıkan oyunculara karşı dikkatli çıkmaları lazım. İpot burada. İlk atışında Kardan Adam tarafından bir drone gönderilmişti. Şimdi perdenin arkasına oyun yapmaya çalışacak S iki G. Burada Power'ın düşmemesi lazım. Bu arada bir K ultisi geldi. İşler karıştı.
Yani savunma rotasyonuna inanılmaz zaman kazandırdı bu. Power'a A tarafında ne yapacak? Lurk'e nereden kalkışacak merak ediyorum. Savunma B'de kalabalık kalacak gibi round'un sonuna kadar ve burada plant almak inanılmaz zor bir hale gelebilir.
Ah, bir de ulti.
Bir de Viper ultisi, oyun tamamen kilitlendi. A'ya dönemezlerse bu site'de plant almak S iki G için gerçekten çok zor bir durumda. Power'a hala içeride değil. Denemeler yapılıyor ama nasıl bir sonuç çıkaracak S iki G?
İsabetli değil o denemeler. yirmi beş saniye kaldı. Bir tane tecrit kullanılıyor. Şimdi saldırı tecriti kullanılıyor içeride. Power'a. Destructive'i yakaladı. Bir anda Viper ultisi gitti. Gerçi zaten gidecekti ama İpot Kardan Adam'da bakalım o istediği killleri çıkartabilecek mi? Duvarla birlikte gelen Plant. Buna yapabilecekleri hiçbir şey yok. Hemen bir iyileştirme atıldı. Şimdi Power'a geriye doğru çekilecekler. Ultisi var ama ultisini kullanmasına gerek yok. Ras vuruyor.
Mükemmel bir tecrit kararı geldi. Ee, buradaki tek çıkış yoluydu tecrit ve bu tecrit her yeri temizledi. Destructive Extra'ya gitmek isterken e, Power'a eliyle koymuş gibi buldu onu ve şimdi kalan üç oyuncu denemelerde bulunuyorlar. Atladılar ileriye doğru. Açıldılar. Glove, Five Star birer tane vurdu.
İki tane.
Power'a devreye giren isim bu üçüncü killiydi. Bu da dört ve son kill aynı zamanda sekizinci rounda geçilirken Power'dan bu sefer bu beklediğimiz bireysel performans geldi. Çünkü birisi bir roundu illa kazandırıyor. Bu sefer Power'a kazandırdı.
<laughs> Ve uzun bir süre A izlemiştik S iki G'den. B'ye döndükleri e, ilk roundu kazanmış oldular böylece. Yatırım çok fazla iki taraf içinde. E, bu arada Team Galacticos'ta B tarafının olduğunu çok iyi anladılar. Hemen hızlı bir şekilde rotasyon geldi. Hemen backup geldi. B'yi hızlı bir şekilde kalabalıklaştırdılar ama içeriye etkili girdi S iki G. Saniyeleri yani e, bayağı bir vakit kaybedilmişti K ultisiyle birlikte ama sonunda roundu toparlıyorlar. Ve şimdi de <clears throat> tekrar A girecekler. İpot Glove ikilisi yine içeride onları karşılamaya çalışacak. Bu arada drone'un da üzerine atladı Glove. Pardon, İpot değil Glove vurmuş. Ras'ı yakaladı, hala oradan çekilmiyor. Kendi smoke'un arkasında iki oyuncu kafa kafaya geldiler. Ama artık iki taraf da birbirine hasar veremeden geri dönmek zorunda kaldı. Biraz zorlama bir entry de olsa sonuçta bir entry Galacticos için.
Evet. E, bu entry değerli bir entry.
S iki G bu roundu da kazanırsa e, ekonomi yok Galacticos'ta pek fazla. Sıkıntı yaşayabilirlerdi sonraki round için. Ve şimdi gerçi hani round hala bitmedi ama şimdi Paura'nın ultisi de devreye girmedi. A'ya ilerleyecekler. Rizi okunu attı, işaretlenmiş durumda.
İleriyi tarıyorum. Düşman
Biraz dikkatli olması lazım. İlerlemeyi tercih ediyor. Girecek gibi Lurs girdiği gibi karşısında Jet var. Ipot yakaladı kendisini. Ipot'un canı da oldukça az. Bir bıçak daha açığa çıkan oyuncuya ki mükemmel yakaladı. Genevice de iki vuruyor. İkişer ikişer Ipot'la işi bitirdiler. Ve bu tertemiz bir round aynı zamanda.
Ya
Tertemiz. Kimseyi kaybetmiyor. Galacticos sonuç etkileyici onlar için.
çok çok hem de. S iki G şu anda hala giremediler. Ee, molada bu arada böyle hafiften dilimin ucuna gelmeye <laughs> başlamıştı. S iki G hemen molasını alıyor. İki roundun üzerine verilen biraz tabii can sıktı onlar için.
İhtiyaç anı.
Ee, bu arada Team Galacticos'un da hani A tarafından açılıp o entry'yi zorlaması, cesur hareketleri, Ipot kendisi de düşebilirdi bu arada.
Ipot, Ipot'un karakterinde bu var.
Bir de evet.
Yani Ipot bunları seven bir isim. Öyle e, sabit bekleyip duracak bir isim değil. Biraz hiperaktifliği var oyunda. E, o yüzden Ipot'u gezerken görebiliriz e, sürekli.
Bakar mısın? on bir üç.
Dediğin gibi e, çok iyi başladı e, haritaya Ipot. Roundlardan kesitler. Five Star'ın güzel Şerif performansı. Yine anti-eco'da Ipot bu şekilde üç rakibini bulmuştu. Galacticos istediği gibi başladı haritaya. E, bu kesin. Özellikle bu round'un kazanılması e, bize bunu söylettirebiliyor. Ama hiçbir zaman tabii tedbiri elden bırakamayacak Galacticos. Kendi haritası değil. E, bir de bu işin hücum tarafı olacak onlar adına. O yüzden savunmada biriktireceği bütün roundlara ihtiyacı var e, Galacticos'un ve son dört round savunma için bu roundu kaybederlerse problem S iki G için ve Viper'larını kaybettiler.
Oo.
Kaldırılması gerekiyor. Kaldırıldı.
Yalnız oradan baskıyı da çekmedi. S iki G yürüyor. Ras. Ee, Tarıt'la birlikte Five Star'dan mükemmel bir tüp savunma performansı. İkinci kili bu. Hala şu anda dört oyuncusu hayatta. S iki G'nin bir Sage ultisi harcandı. Ortaya bırakılan bir tane duvar var. Aşağıdan gelecek baskıyı kesmek için ama Ipot'un yeri çok güzel ve Ipot main'den gelen A tarafına ilk oyuncuyu Riyans'i yakaladı. üç oyuncu kaldı artık S iki G için.
Haritanın herhangi bir yerinde pek kontrol aldıklarını da söyleyemeyeceğim.
Yani Sage ultisini de sayarsak üç tane kill verdiler bu roundda.
Ya.
Ve tekrar tüpe girecek Power'a çünkü Ras en azından buradaki tareti almıştı. E, haber verecek bir yetenek yok. Five Star savunmaya çalışıyor burayı. E, Power'ın direkt olarak vurabilmesi gerekiyor Five Star. Aksi takdirde bu roundda herhangi bir şans pek durmuyor. Ama Five Star geçit vermedi. Sonrasında takas ancak Lurs tarafından alınabildi. Biraz geç gelen bir takas. Site'ın içerisinde bu Viper ultisi açılacak ve denenilecek bu round. Plant'i alabilmek şu anda en büyük problem.
Ya ulti gerçekten ilginç dağıldı. Bu arada Destructive görecek mi? Destructive. Breezy'yi de yakaladı, artık tek başına kalan bir Lurs var. bire dört bir clutch atması lazım. Gelen mermiyle birlikte de yirmi beş canı kaldı. Her yere sıkıyorlar. Yapabileceği hiçbir şey yok. Five Star'ın gerçekten müthiş bir tüp, tüp savunmasını izledik. Ee, S iki G inatla iki kere, hatta belki de üç kere e, tüp tarafını zorlamak istediler. Açıkçası hani Killjoy tarıtı, Killjoy'un da bu kadar keskinken, Five Star'da bu kadar iyi oynarken geçmesi imkansız oldu S iki G adına. Ve yedi ikiye geliyoruz. Yavaş yavaş o bahsedilen cebe konulması gereken round sayısına yaklaşmaya başladı işte Five Star'ın kendi tarıtıyla birlikte oynadığı oyun. İkinci killleri çıkartırken kendisi şimdi düşecek ama gerçekten elinden gelenin fazlasını yaptı. Lurz'un da Viper ultisi ya ilk başta iyimser bir deneme gibi gelmişti ama çok tehlikeli yerlere gidebilirdi. Hiç izin vermedi buna Team Galacticos.
Yine bir silahlı round.
Farklı bir şey de yok galiba.
Riz'de ulti var. İpot açılmayı tercih etti tekrar. Ama A arkasında kimse yok ve İpot bu şekilde açılarak birçok bilgiyi sağlıyor. Keo'nun bıçağı da atıldı A'da. Yani A'da kimsenin olmadığını çok rahat öğrendi Galacticos ve B savunmasını bakalım yeterince kısa sürede kalabalıklaştırabilecekler mi? Galiba bunu başaracaklar. Çok kalabalık bir B olacak.
Bu ikiye oluyor. İyi o-, tahmin ediyorlar. Kalabalık rotasyon. Sarı boş. Bu arada açılan bir zehir perdesiyle birlikte görüşü de kapatmış oldular. Şimdi ikinci adım Sage duvarı ve oraya alınacak bir plant.
<laughs> Oh, Glove.
Oo, beş kalmış. Nasıl?
Bilmiyorum Wallbang'ten mi yoksa daha önce de mi aldı?
Oldu.
Tam anlayamadım orayı da. Şimdi can tazelemesi alabileceği bir ajan da yok.
Çok iyiymiş.
Kaçamadı Power'a. Yani şu an Reezy'nin ultisinin etkili olması gerekiyor. Kestavuzu da Lurz'da var ve Glove'un oku birazdan elden çıkacak. Bu keşif okuyla birlikte ne kadar bilgi alabilirler? Direkt kırılması beklenilebilir. Yeri açığa çıktı pa- e, Rasım ve sıkıştı asit havuzu var. Şimdi yine asit havuzu bırakmaya çalışan bir Viper Lurs. Düşürdüğü Glove'u ulti çekti Reezy. Üstüne gelenler var. Tekliyor onları ama yani bu ultiyi artık çoktan kapatmış olması gerekiyordu. Biraz geç kaldı ki kapatsa bile vursa bile bu roundu kazanması zordu zaten. sekizinci roundu Galacticos'un Gayet haritayı kontrol ediyorlar, oyunu kontrol ediyorlar ve skoru da bu şekilde yakalıyorlar. Hani ilk roundlarda belki çok ekstra vuruşlardan bahsediyorduk. Ama şu an harita kontrolünü de e, baskısını da arttırdılar.
Oyun. Evet. Oyun da çok iyi. Gerçekten savunma da. İşte burada Genovice'ın ince bir açıdan aldığı kill. Buraya kadar gelmemesi gerekiyordu belki de round'un ama işte Sova ultisi atılırken üzerine bıçakla koşuyorlar. Yapabileceği hiçbir şey yok. sekiz iki. Kaldı iki round. Ya şu anda bu arada ortalamanın üstünde bir skor Team Galacticos için. Savunmada sekiz round. Çok daha iyisini de görebilirler. Belki hani onu görme ihtimalleri de var ama bakalım S iki G nasıl bir cevap verecek. Onlar round başında kalabalık ağa başlayacaklardı. İpot'la birlikte Destructive herkesi yakalıyorlar. Artık son kalan isim Paura. Biz dokuza giderken yavaş yavaş ilk yarının son rounduna da geçiş yapacağız. Ee, savunmanın açıkçası... <laughs> İşte Jet. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
İşte Jet. Evet.
Hani...
İyi de döndü aslında bu arada. E, o dash'ten sonra tabii pozisyon gelmedi kendine ve e, dokuz iki yani kill sayılarına bakıyoruz. E, S iki G'nin zaten skorla doğru orantıda e, ilerliyor. Bir teknik sıkıntı bildirimi var.
Evet.
Umarım ciddi bir durum yoktur kimsenin tarafında. Glow'un ultisi duruyor. E, hücum ekibinde e, o kadar yani ultiye sahip olabilecek kadar ulti puanına sahip e, kimse yok. Ya, Riens belki zorlarsa ancak e, ultiye sahip olabilir. Orbları toplayıp plant'i alıp birisini vurursa yine e, savunma ekibinde Destructive'in Five Star'ın ultileri gelmek üzere. Belki A'daki orbu vermek istemeyebilir Galacticos. E, Bir ekipman problemi olduğundan bahsedildi. E, ama tam detayını bilmiyorum. E, umarım sadece bir şarj bitimi falandır yani.
Pil değişimi hızlı bir.
E, buna razıyız.
O çok çok hem de. Yani bugün gerçekten güzel geçiyor. Güzel seriler izliyoruz.
Evet, düzelmiş galiba sorun neyse.
Hareketler de başladı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet, teknik molada kaldırıldığına göre artık ilk yarının son rounduna yavaş yavaş geçiş yapacağız. Ee, Team Galacticos'un savunma setup'ı yine A'da üç kişilik, üç kişilik bir setup var. Kimse yok S iki G için. Biraz Destructive'e bakacak gibi oyun. Destructive bu arada bir kill alırsa hemen ultisini açabilir. Hemen problem yaratabilir. B'yi kapatabilir. Onun için entry bulması önemli. Destructive önde kalmayı tercih etmişti ama daha fazla zorlamasına gerek yok. O da hemen güvenli pozisyona kadar çekiliyor. Şimdi bir drone'la birlikte içeriği kontrol edecekler. Tabii yine iyi bir zamanlama yakalayabilir rotasyonda Team Galacticos.
Galacticos B savunmasını Killjoy ve Viper'la yapıyor ve e, Destructive sarıya doğru geldi. Daha önce zaten Sova'nın keşif oku harcanılmıştı. E, yine haritada arka tarafta kimseyi bırakmadı S iki G. Dash geliyor Aslan ve bu noktada Destructive inisiyatif alıyor.
Aç.
Ultisi geldiği gibi bu ultiyi açacak. Sova ultisinden kaçıncı, kaçındılar ama yakalanan bir isim varmış orada. Lurs. Ve bayağı da büyük bir hasar aynı zamanda Rizzi üstünde B'yi dar etti.
<laughs> Ya geçiş yok.
Galacticos tam anlamıyla.
Geçiş yok S iki G için. Onlar daha farklı bir şey deneyeceklerdi ama Genovice çoktan yetişti. Mid tarafından geçmeye çalışırken bir oyuncuyu da yakaladılar. Trade alınıyor ama ne kadar anlamlı bu trade'ler? Five Star Riyas'ı yakalayınca artık tek başına kalan bir Reis var. ona iki büyük ihtimalle ilk yarı skorunu göreceğiz birazdan. Son kill'de çıktığında ama gerçekten çok iyi bir skor. Bu arada S iki G'nin haritası, Icebox haritası ve sadece üç round kazanmaları lazım. Matematiksel olarak pistolü kazanırlarsa zaten üzerine bir round kalıyor hemen hemen.
Yani S iki G için e, maçın başında ilk şoklar yaşanıldı. Ama bu skor bambaşka bir şok şu anda ilk yarıda e, ortaya çıkan şok. E, çok güzel e, bireysel performanslarla Galacticos süslemişti. E, ilk roundları sonrasında dediğim gibi yani harita hakimiyeti, oyun algısı, verilen kararlar, birçok şey e, Galacticos tarafında çok daha etkileyici ve iyiydi. dört oyuncusu çift hanelerde Galacticos'un ve Genovice'da dokuz skorda. Herkes iyi oynuyor.
Wow.
Aynı zamanda böyle bir durum var. Dedim ya özlemişlerdir iki üç haftadır e, resmi maç oynamıyorlar diye. Galacticos biraz fazla özlemiş.
Yani İpot bakalım saldırı tarafında nasıl oynayacak? <clears throat> Onlar da B tarafına gelmek istediler. Yine bir Viper ama bu sefer Lurs. B'yi savunan isim. Takım arkadaşları da yavaş yavaş içeriye doğru giriyor. Bu arada oku kırmak için cross'unu bozduğu zaman hemen sarıya kadar gelen bir İpot. E şimdi site kontrolünü ne kadar zorlayacaklar? Pek niyetleri yok gibi çünkü A'da iki tane oyuncuları lurk'teler. Onlardan bir ses gelir mi? Destructive'le birlikte Five Star. Onları karşılayacak tek bir isim var. Ras hayatta kalması lazım. Dash'i var. Buradan canını kurtarabilir. Destek de geldi Rizzi ile birlikte. Şimdi dört oyuncu içeride. Destructive bakalım buraya dikkat edecek mi? Kafasının ucunu fark etti. İlk atış değil ama ikinci atış muhteşem. Gelen oyuncuyu da yakalıyor. Five Star düşen isim. Bu arada Glow'dan trade var.
Çok iyi performans Ras'tan. Devamını getirmesi gerekebilir yalnız.
Aa.
Şimdi B'de pozisyon aldığı Genovice sızmayı bildi ve B'ye gelen oyuncular dikkatli davranmazlarsa çok büyük sıkıntı olabilir. Elinden kurtuldu Lurs. Ve Genovice ona biraz hasar vermekle yetinmiş oldu. Ortada şu anda İpot koşarak geliyor Ras. Duymuş olsa gerek. Çatışmayı kazanan Power'a bu çok önemliydi. yirmi saniye var. Oyun B'de noktalanacak ve Ipot hala birilerini arıyor. Arkadaşına yardım etmesi lazım. Plant'i nasıl alacak yoksa Glove Baron'un üzerine gitti ve düşürmeyi başardı.
Buraya.
Plant'i nereye alacak? Ipot da vurdu bir tane son saniyeler.
iPod.
Şimdi Plant'i almaya çalışıyor. Ipot yaklaştı. Arkadaşını koruyabilecek gibi duruyor. Bu Plant alınacak. Ras sonunda bire bire kadar geldi ve Glove vurdu.
Birebir. Glove.
dört vurdu. Kazandırdı roundu.
Aman Allah'ım.
Harika bir clutch anı. Glove müthiş oynadı ve yine birisi Galacticos'ta kurtarıcı oldu. Yine birisi kurtardı.
Aman Allah'ım. Nereden geldi round? dörde ikiden mi geldi? üçe ikiden mi geldi?
Evet, dörde ikiden geldi.
Aman yarabbi.
Ee, bambaşka bir round performansı tekrar Galacticos'tan. Russ'ın bu iki killinden sonra bu round'un dönüyor oluşu kendisi için de çok üzücü.
Evet. Muhteşem maçmıştı gerçekten. İşte Power'a ama site içerisinde Glove çok iyi yer aldılar. İpot çok bonus çıktı mutfak penceresinden. Onu tahmin etmeleri zordu ve on bir ikiye geliyoruz. S iki G son rounda oynayacak. on iki oynamaya çalışacaklar. Ve şimdiden herkesin tahminde yatmış oldu böylece galiba. Daha bitmedi tabii, iki round var ama bir sürpriz gelir mi S iki G için? Hemen drone'u kullandılar. Yakında bekliyor Ras. Çok tehlikeli bir pozisyon. Aşağıda onu fark edecekler mi? Canını kurtarmayı başardı ama daha fazla gidecek yerleri yok. Glove orada kill çıkartan isim. Destructive destekte. İçeride şık bir atış var Ras'tan. Devamı gelmeyecektir. Ve son kalan dörde ikide problem yaşanacak mı? Yaşanıyor galiba. Jens ikinciyi de vuruyor.
Oo! Harika vuruşlar. Bu sefer Riens Şerif'i.
Five star.
Ve Five Star geldi ortada görmek üzere rakibini ama kendisi de fark edildi. Müthiş bir hız. Tetiği direkt olarak rakibini tespit eder etmez çekiyor ve headshot. Şimdi de Riens tek başına. Five Star ortada kalmadı. Ee, birazdan yetenek kullanır zaten. İki oyuncunun da artık ön tarafta olduğunu biliyor. Riens ve Five Star iki mermiyi hemen isabet ettirdi. İşi bitirdi. on iki iki on harita puanı Galacticos. Bunu S iki G'nin tercih ettiği haritada yap- yapıyor şu anda.
Ya çok etkileyici bir oyun. Tebrikler. Team Galacticos. Savunmada o kadar iyi bir ivme aldı ki, savunmayı o kadar iyi kapattı ki saldırı tarafına geçtiğinde S iki G'nin vereceği cevap da e, yavaş yavaş anlamını yitirmeye başlamıştı. Ama tam tersi bu sefer pistolü de kazanıyorlar. E, Team Galacticos artık on ikiyi şimdiden buldu. S iki G kime bu seriyi sorsak, şu screenshot'ı göndersek hayır falan diyecektir ama gerçekler bunlar ve gerçeklerle yüzleşmesi gerekiyor şu anda S iki G'nin.
Tabii ki şaşırır.
Son bir round kaldı. Bakalım bu savunmayla birlikte kazanabilecekler mi? Bir operatör var Ras'ın ellerinde. Ras yavaş yavaş B'ye doğru gelecek. Ee, Team Galacticos da artık yeteneklerle birlikte kontrolü almaya çalışıyorlar. Sarıya e, yaklaşı, yaklaşacak bir oyuncular olacak tabii. Lurs çok daha güvenli bir yerde. Şu anda S iki G bu arada A'yı bozmadı.
Bulldog e, Glove'da.
Ve bir tane ultisi de var. Ee, Site'a adım attı. Destructive.
Oo.
Arkadaşları da peşinden geliyorlar. Açılacaklar. Buraya birisi bakar elbet ve direkt olarak Riens rakibini yakaladı ama diğer tarafta da Destructive Lurz'u düşürmüş ve şimdi Sova ultisi sonuç getirir mi? Destructive'in bu bir başka skoru. Aynı zamanda Ipot vuruyor. Bu da on üçüncü roundun habercisi gibi sanki. Yine yakalanan bir başka isim de Power oldu. Rust tek başına, elinde operatör var. Ama pozisyondan da uzakta, yapabileceği pek bir şey yok. İnanılmaz bir Icebox performansı Galacticos'taki tüm oyunculardan. Tebrik edilesi bir performans. Hem bireysel olarak herkes ayrı ayrı oyunu süsledi, hem de mükemmel bir takım oyunu gösterdiler.
Herkes ya.
Galacticos iki haftayı harika geçirmiş gibi e, şu an için Icebox'taki görüntü bu.
Evet. Ee, hani böyle bir playoff onlar için acaba bir realite olacak mı derken e, açıkçası böyle bir iki sıfırlık S iki G hayali bile onlar için çok kıymetli. Ee, Icebox haritasında açıkçası tamamen bütün mekanikleri çalıştıran bir Team Galacticos vardı. Evet, birkaç pozisyon var. Ee, işte burada da Five Star'ın savunmasını izliyoruz. Ya gerçekten bireysel diyecek çok fazla bir şey yok. S iki G'ye aslında hani ne yanlış gitti diye sormak lazım.
S iki G'ye ne doğru gitti diye sorsak daha kolay olur herhalde e, şu sonuçtan sonra ama maçın ritmini ilk bölümlerde alabilecekken S iki G, site'e yerleşiyorlar, plant alıyorlar. E, o kadar sürpriz e, şeyler yaşandı ki maç ritmini alamadılar bir türlü. Yani kazanmaları gereken birkaç roundu kazanamadılar. Bunlar e, büyük problem yarattı. E, oyuna tam girdiler. beş iki oldu. Sonrasında da round yok. E, Galacticos ondan sonra da daha